Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve Minecraft'ta böyle yeni bir villa ev yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi çok fazla bölümüm var benim arkadaşlar. Bu bölümü seçiyorum. Hadi açıl. Neden kastın? Neden? Evet, açıldı. Vay canına, burası bir saray olmalı ya da şato. Buranın böyle yanına falan villa yapayım en iyisi. Evet, öyle yapacağım. Güzel olur bence. Bu arada dışarıda olduğum için belki ses gelebilir. Şuradan atlayayım. <laughs> Uçarak belki yaparım ya da uçmayarak yaparım. Şunun rengini bir değiştirelim. Ne yapalım? Hangi renk yapalım? Hangi renk olsa? Çok şeker ve pembeymiş. Ama biz villa yapacağız. Onun için evet, şu beyazdan yapalım arkadaşlar. Nerede olsun, hep buralar böyle kazınmış. Wow. Güzel şato. Gidiyorum ben geri geri. Evet. Şuraya bir yere yapalım. Ay. Merhaba ördek. Tavuk. Şöyle ilk olarak bir uzunluğunu yapalım. Daha sonra balkonu falan güzel olur. Devamı daha uzun olacak tabii ki de. Burası böyle şuradan itibariyle kısalacak. Hop. Ne kadar olsa bir de şurayı da yapalım. Tam yapalım arkadaşlar. Şöyle olsa yanlış yere yaptım. Çok özür dilerim.
Bu arada şu çimen altımızdaki bu çimenliği değiştireceğim. Yerine başka güzel bir mobilya koyacağım. Şu biraz daha uzun olacak buna göre. Evet, şuradakini biraz daha uzatalım. Sen aynen buradan iyi yani. Fazla bile. Biraz böyle büyük mü oldu? Çok çok büyük oldu arkadaşlar. Şurayı da kır, şurayı da kır. Ne itibariyle yap. Daha eşit olması için şurayı da şöyle bir uzatalım ki eşit olsun. Acaba eşit olacak mı yani? O da var. Bence olacak. Koş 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 koş. Tamam. Biraz daha uzatacağız onu tabii ki de. Tam eşit yaptım. Ben böyle mobilyaları iyileştireyim. Sizi yine göreceğiz. Arkadaşlar bu yapılmış hali. Ben başka bir bölüme geldim. O evi beğenmedim pek, yani yaptığım yeri beğenmediğim için böyle bölümde yaptım ve çok güzel oldu. Başka güzelliği var yani bunun, çok güzel bence oldu. Şimdi evimizi gezeceğiz. Şöyle hani sihirbazlar falan oluyordu ya, büyücüler mi ne? İşte onlar evime giriyordu. Kapısını falan açabiliyorlardı. Onun için böyle bir kapı yaptım. Hastane kapısı gibi bahçeme. Şuradan da girebiliyoruz evimize. Aslında buralara düğmeler vardı. Onlardan yapmak lazım. Düğmeler nerede? Burada yok herhalde. Hayır, göremiyorum. Yok herhalde. Bakalım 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 başka. İşte böyle kapıya uygun renkli yaptım.
Tatlı oldular bence arkadaşlar. Hemen geç geç geç. Oh. Tamam işte burada yatağım var. Şurada böyle dev gibi bir yer olduğu için burada böyle dışarıdayım dediğim gibi sesim pek gelmiyor olabilir. Burası böyle salon gibi bir yer. Burada böyle neydi bunun adı ya? Pek hatırlamıyorum ama neyse. Daha sonra burada benim yatağım var ama şu an sabah olduğu için yatamıyorum. Evet. Burayı da böyle bir düğme yapalım. Düğme. Bakın çok güzel oldu. Düşüyoruz ama canımız gitmiyor tabii ki. Sonra o ben hayalet miyim ya elimde? Düğmeye bakar mısınız bir? Elim gözükmüyor. Aa! Hayalet iksiri içeceğim, hayalet olacağım. İksir nerede? İksir. Aşağı. Görünmez olmamışım ama hala. Kapandı. Geç. Geçtim şimdi. Bana doğru kırılmaya başladılar. Ha, görünmez olmuyorum. Nedense. Her neyse. Şimdi şöyle bir bahçemiz daha var. Evet, gördüğünüz gibi camlar var. Açık hava. Oo, ne güzel. Buraya da bir düğme böyle. Zil diyebiliriz aslında. Şöyle yukarı çıktığımızda ise böyle bir koltuk ve masa var. Masanın üstündeyim. Ne kadar saçma. Masa bizim boyumuzdan büyük. Her neyse. Böyle burası da böyle. Sonra denize karşı sıfır. Şurada böyle saçma sapan bir gemi yapmaya çalışmıştım ilk zamanlar. Kapı. Kapanamaz kapı bana.
Evet. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olun, like atın ve yorumlara daha çok istiyorsanız Minecraft oyunları da veya Clash of Clans oyunu veya işte sizin önerdiğiniz türden oyunlar yükleyeceğim, oynayacağım ve sizi daha çok eğlendirip daha çok mutlu etmek istiyorum arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.